Her derde çare buldum da bir senin derdine çare bulamadım. Her şeye, her şeye dayandım da bir senin yokluğuna dayanamadım. Her şeyi atlattım da, her yapılanı unuttum da bir senin yaptığını, bir de söylediklerini unutamadım ya. Gittin, yaktın belki yüreğimi. Yaktığın yerde, yaktığın yerde sen de yanıyorsun. Bilmesen de. Şuramı, şuramı öyle acıttın ki. Senin de, senin de yüreğin yansın. Senin de yüreğin yansın. Tıpkı benim yandığım gibi.